Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben tarih öğretmeniniz Adem Çiçek. on ikinci sınıfta işleyeceğimiz tarih dersinin adı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük olacak. Siz bu dersi daha önceden sekizinci sınıfta gördünüz. Sınava bu ders üzerinden girdiniz, lise sınavlarına. Bugün on ikinci sınıfa geldiniz. Karşınızda yine İnkılap Tarihi ama tabii ki sekizinci sınıftaki e, konu başlıkları değişmese de konu detayları, içerikleri biraz daha geniş olarak karşınıza çıkacak. Tarih dersi önemli bir ders ama sınıfsal anlamda baktığınızda en önemli olanlardan biri de İnkılap Tarihi arkadaşlar. Çünkü bizim yakın tarihimizi anlatan en önemli dönemlerimizi gözler önüne seren bir ders olarak karşımıza çıkıyor. Hem Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı, yapılan inkılaplar, milli mücadele, yani bu ülkenin nasıl kurulduğunu, bu ülkeyi kuran kurucu değerlerin milletle beraber olup nasıl mücadele verdiği net olarak gözler önüne serilen bir ders. O yüzden zevkli ve heyecanlı geçeceğini düşünüyorum. Üniteyi bir tanıtayım size. İlk ünitesi nedir peki dersin? İlk ünitesi arkadaşlar yirminci yüzyıl başlarında karşınızda duruyor. Osmanlı Devleti ve Dünya. Yani ünite şu içeriklere sahip. yirminci yüzyıl başları dediğimiz bin dokuz yüzlü yıllar geldiğinde Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu siyasi, sosyal, ekonomik durumdan bahsedeceğiz. Yüzyılın hemen başında girdiği bazı savaşlar olacak tabii ki, önemli savaşlar, bunlardan bahsedeceğiz. Ama tabii ki üniteye biz neyle başlayacağız? İlk kazanım olarak Mustafa Kemal'in hayatıyla başlayacağız. Arkasından yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı'nın iki büyük savaşından bahsedeceğiz. Bunlardan biri Trablusgarp Savaşı, bir diğeri Balkan Savaşları. Çok kısa bir süre sonra da zaten Dünya Savaşı'na girmiş olacağız. Ünite sıralamamız, daha doğrusu ünite içerisindeki konu sıralamamız bunlar olacaktır. Bugün hangi kazanımı göreceğiz? Bugün sadece Mustafa Kemal'in hayatı, okuduğu okullar, yetiştiği çevre ve bulunduğu şehirlerin onun fikir hayatına etkileri, okuduğu yazarların, düşünürlerin eserleri Mustafa Kemal'i ne şekilde etkilemiş, bunlara bakacağız. Ve bugünü bu şekilde noktalayacağız. Ben ünite tanıtımında yaptım. Konu başlıklarından da bahsettim. O yüzden artık derse geçebiliriz. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti ve Dünya. İlk konumuz Mustafa Kemal'in hayatı. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı bilmediğimiz bir şey değil, biliyorum. İlkokuldan beri arkadaşlar ülkemizin kurucu değeri olan Ulu Önder'i hepimiz biliyoruz, yüreğimizde taşıyoruz. Bir kez daha hayatından bahsederek bazı hatırlatmalar yapacağız ve konumuzda ilerlemeye devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geldi. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı ise Ali Rıza Efendi'ydi.
Tabii Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın toplamda altı çocuğu oldu. Bunlardan sadece ikisi yaşayabildi. Diğer dört kardeşlerini küçük yaşta bazı hastalıklardan dolayı kaybettiler. Fotoğrafta gördüğünüz ise annesi Zübeyde Hanım, sağdaki Mustafa Kemal arkadaşlar, diğer taraftaki kız kardeşi Makbule Hanım oluyor. Hayatlarına baktığımızda normalde Mustafa Kemal'in babası devlette memuriyet yapan bir zat, bir beyefendi. Yani Osmanlı'da bir devlet memuru, son yaptığı görevde gümrük idaresinde memurluk işi yapıyor. Annesi ev hanımı olarak hayatını sürdürüyor. Mustafa Kemal'in doğduğu yıllara baktığımızda, yani bin sekiz yüz seksenli yıllara baktığımızda on dokuzuncu yüzyılın aslında neyi oluyor arkadaşlar? Son çeyreği oluyor. Osmanlı'nın en buhranlı dönemleri. Dünyada önemli iki gelişme Osmanlı'yı çok sarsmış. Biz geçen sene on birinci sınıf anlatırken sizlere tabii ki bu siyasi ve ekonomik kargaşadan bahsetmiştik. Özellikle Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu milliyetçilik akımı devleti çok büyük şartlarda zedelemiş. Devlet içerisindeki azınlık unsurlar gördüğünüz gibi milliyetçilikten dolayı ayaklanmaya başlamışlar. Ve tabii ki devlet yıkılma ve parçalanma süreciyle karşı karşıya kalmıştır. Bir tarafta Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı devleti parçalarken bir tarafta Avrupalıların sanayi inkılabını gerçekleştirmesi, devletin sanayi inkılabını yabancı kalması, yani ayak uyduramaması, e tabii ki Osmanlı'yı bir açık pazar haline getirmişti. Bunlardan geçen sene detaylı olarak bahsettik. Demek ki sömürgecilikten kaynaklanan ve milliyetçilikten kaynaklanan sıkıntılar Osmanlı'yı çok zor duruma soktu. E zaten burada baktığınız iki ana başlık, sanayi inkılabı olsun, milliyetçilik akımları olsun, ikisi de Dünya Savaşı'nın temel nedeni ne olacaktır? Olacaktır. İleride bundan da zaten daha detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Biz şimdi gelelim Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim hayatından bazı kesitler vermeye. Mesela Ö S S sorularına baktığınızda arkadaşlar son dönemde üzerinde duruyor. Özellikle iki sene öncenin sınavını açıp bakarsanız okullarının sıralamasını istemişti. Kronolojik bir sıralamasını. Yani tekrar içeriğiyle ilgili de gelebilir. O yüzden en azından bir kronolojik şekilde hangi şehirlerde hangi eğitimi görmüş bunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden fazla uzatmayacağım. Sadece e, okulların hangi şehirde olduğunu lütfen özellikle okulları bilebilirsiniz. Bu sefer şehirleriyle çaprazlama yaptırabilir. Boşlukları doldurtturabilir şıklar, şıklar vesilesiyle. O yüzden bir bütün halinde bilirsek işimize yarayacaktır. İlk önce arkadaşlar e, annesiyle babası arasındaki ilk tartışma aslında eğitim hayatında oluyor. Yani şöyle oluyor. Annesi daha dini bir okulda okumasını isterken babası daha böyle batı tarzı bir okulda eğitime başlamasını istiyor. Ama anneyi de kıramıyor. İlk önce annenin dediği oluyor. Önce Selanik'te mahalle mektebine gidecektir arkadaşlar Mustafa Kemal. Ama çok kısa bir eğitim hayatı var mahalle mektebinde. Önce mahalle mektebi. Daha sonra Ee, babasının isteği üzerine tabii ki e, Selanik'te yine Şemsi Efendi İlkokulu'nda eğitimine devam edecektir. İlkokuldayken babasını kaybedecektir. İlkokulda hayatını devam ederken babası vefat edecektir. Annesi bir süre tabii ki Selanik'ten uzaklaşmak zorunda kalacaktır. Akrabalarının e, Selanik'te yakın bir çiftliği var. Oraya taşınacaklardır. Makbule'yi de yanına alacak, Mustafa'yı da yanına alacak. Ama e, tabii ki bu süreç çok uzun sürmeyecek. Belli bir süre sonra e, Zübeyde Hanım çocukların eğitimden uzak kalmaması için tekrardan Selanik şehrine döneceklerdir. Eğitimine kaldığı yerden devam edecektir. İlkokulu bitirdikten sonra arkadaşlar üçüncü okul olarak, üçüncü okul yani birincisi Mahalle Mektebi, ikincisi Şemsi Efendi İlkokulu, üçüncüsü yine Selanik'te önce Mülkiye Rüştiyesi'ne yazılacaktır arkadaşlar. Önce Mülkiye Rüştiyesi'ne yazılacaktır. Mülkiye sivil bir okul. Rüştiye Osmanlı'daki ortaokulun karşılığıdır günümüzde. Ortaokul arkadaşlar, yani sivil bir ortaokula yazılacak. Burada eğitime devam ederken askerlik mesleğine ilgisi artacaktır. Bunu anılarında belli olaylarla söylüyor. Ama annesi asker olmasına karşı arkadaşlar. Hiç istemiyor Zübeyde Hanım asker olmasını. O yüzden annesinden gizli askeri sınavlara girecektir. Askeri lise sınavlarına girecektir. Kazanacaktır da arkadaşlar. Kazandığı haberi de gelince artık Zübeyde Hanım da artık engel olmayacaktır, destekleyecektir ve üçüncü okul olarak Mustafa Kemal Selanik'te askeri rüştiyesine geçiş yapacaktır. Dördüncü okul pardon. Demek ki Selanik'te iki tane ortaokulu var Mustafa Kemal Paşa. Birisi sivil bir ortaokul. Bundan sonra askeri sınavlara girip de askeri ortaokula geçince de okul değiştirmiş oluyor. Ve dördüncü okulu ne oluyor? Selanik'te askeri rüştiye. Arkasından rüştiye eğitimini tamamladıktan sonra, yani ortaokul askeri eğitimini tamamladıktan sonra lise sınavlarına girecektir. Askeri lise sınavlarına. Büyük bir başarıyla geçireceği sınavlar sonucunda ilk defa şehir değiştirecek hayatında ve Selanik'ten çıkacaktır. Manastır'a doğru yola koyulacaktır. Manastır da Balkanlarda önemli şehirlerden biri arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin yaydığı fikirlerin, aydınların olduğu bir şehir, hürriyet fikirlerinin yaygın olduğu bir şehir Selanik gibi. Askeri lise hayatı çok parlak geçecektir Mustafa Kemal'in. Askeri lisede özellikle e, Ömer Naci diye bir arkadaşı var. En samimi olduğu arkadaşlarından biri. Ömer Naci sayesinde edebiyata ve tarihe duyduğu ilgi daha da artacaktır. Özellikle Ömer Naci edebiyata olan ilgisini arttıracaktır arkadaşlar. Tabii ki lise hayatı boyunca Namık Kemal'leri okumaya başlayacaktır. Tevfik Fikret'leri okumaya başlayacaktır. Ufku gitgide tabii ki genişleyecektir arkadaşlar. Fransızcayı ihmal etmeyecektir. Ek derslerle Fransızcasını neredeyse ana dili gibi yapacaktır. Bu kadar azimli bir öğrencilik dönemi mevcut.
Tabii ki askeri liseyi, bakın Fransızca ile ilgili yaptıkları. Askeri liseyi tabii Fransızcaya şimdi merakı uyandıktan sonra da Fransız aydınlarını okumaya başlıyor Mustafa Kemal. Dersin belli noktasında bunlardan bahsedecek. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire, Diderot gibi aydınlara ilgi duymaya başlıyor. Onların fikirlerini özümsemeye başlıyor. E tabii ki mesela tarihe ilgisi çok büyük. Tarihe ilgisi çok büyük, özellikle Türk tarihine. Orada da mesela bir anısı var. Onu daha sonra Cumhuriyet yıllarında şöyle e, izah etmiştir kendisi. Yıllar sonra tabii ki e, Kolağası Mehmet Tevfik Bey var, tarih öğretmeni. Onun hakkında şöyle bir cümle kurmuştur. Ona minnet borcum var, bana yeni bir ufuk açtı diyerek hocasını onura etmiştir yıllar sonra Mustafa Kemal. Peki lise hayatı, lise hayatında işte edebiyata olan ilgi artmış, Fransızca dersleri başarıyla tamamlanmış derken tabii ki daha yüksek bir okul karşısına çıkacaktır. Tabii ki askeri lise sınavları devam ediyor. Harbiye'ye geçmeye çalışacaktır. Başarılı bir sınav sonucunda İstanbul eğitim hayatı başlayacaktır arkadaşlar. İstanbul'da önce Harp Okulu bin sekiz yüz doksan dokuzda kazan-, kazanacaktır İstanbul Harp Okulu'nu. üç yıllık bir eğitim görecektir Harp Okulu'nda. üç yılın sonunda bin dokuz yüz iki yılında buradan mezun olacak. Teğmen rütbesiyle mezun olacaktır arkadaşlar Harp Okulu'ndan. Daha sonra akademi sınavlarına girecektir. Kurmaylık sınavlarına daha doğrusu. Ve kurmaylık sınavlarında kazandığında İstanbul'da okul değişecektir. Harp Akademisi'nden teğmen olarak mezun oluyor. Genç bir teğmen bin dokuz yüz iki yılında Harp Akademileri Komutanlığı'na kaydolacaktır. üç yıllık kurmaylık eğitimi sonucunda da bin dokuz yüz beş yılında İstanbul Harp Akademisi'ni ne yapmış olacaktır? Bitirmiş olacaktır. Böylece eğitim hayatı Mustafa Kemal'in okuduğu son okul İstanbul Harp Akademileri olacaktır. bin dokuz yüz beşte kurmay bir yüzbaşı olarak Harp Akademisi'nden mezun olarak askerlik mesleğine resmen başlamış olacaktır. Şimdi buraya kadar, e, okullarını bir sıralayacak olursak sırasıyla arkadaşlar önce neydi? Mahalle Mektebi. Çok kısa bir dönemde olsa mahalle mektebi. Sonra yine Selanik'te Şemsi Efendi İlkokulu. Arkasından arkadaşlar yine Selanik'te Selanik Mülkiye Rüştiyesi yani ortaokulu. Arkasından askeri sınavlara girdiği için sivil ortaokuldan nereye yerleşiyor? Selanik Askeri Rüştiyesi'ne geçiş yapıyor. Beşinci okul olarak arkadaşlar tabii ki lise hayatı, ilk defa şehir değiştirdiği hayat. Manastır şehrinde askeri idadi yani askeri lisesine kaydolacaktır. İdadi lise demek.
Arkasından İstanbul Harp Okulu üç yıllık eğitim sonucunda kurmay bir, e, pardon, e, teğmen olarak mezun oluyor. Daha sonra kurmaylık sınavlarını kazanıyor ve akademiye kaydolduğunda da üç yıllık akademi eğitimi var. Oradan da Harp Akademisi'nden de arkadaşlar bin dokuz yüz beş yılında kurmay yüzbaşı olarak ne yapacaktır? Tarih sahnesine çıkacaktır ve askerlik hayatı resmen başlamış olacaktır. Tabii biz görev yerlerini sayacak olursak ilk görev yeri bin dokuz yüz beşte Şam'da beşinci Ordu. Devletin Mustafa Kemal'i gönderdiği ilk görev yeri bin dokuz yüz beş yılında Şam'da beşinci Ordu'ya kurmay bir yüzbaşı olarak gidip görevine başlayacaktır arkadaşlar. Ondan sonra ilerleyen süreçlerde biz bunları görecek, sadece bir özetliyorum ben size. Ondan sonra arkadaşlar nerede duyacağız Mustafa Kemal'i? Mesela Şam'da görevdeyken arkadaşlar Hürriyet, e, Vatan ve Hürriyet diye bir cemiyet kuracaktır. Bunun bir şubesini de ileride Makedonya bölgesinde açacaktır Balkanlara geldiğinde. Daha sonra bin dokuz yüz yedi yılında Manastır'a dönecektir üçüncü Ordu'ya. Arkasından e, bin dokuz yüz onda Fransa'ya gidecektir. Picardy bölgesinde askeri bir tatbikata katılacaktır, tecrübe edinecektir. bin dokuz yüz on bir on iki yılları geldiğinde ileride anlatacağımız Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü olarak bölgeye geçecektir diğer subaylarla beraber. E tabii ki bin dokuz yüz on üç yılında İkinci Balkan Savaşları'nda Edirne bölgesinde olacaktır. Ve tabii ki bin dokuz yüz on üçte Sofya'da askeri ateşelik görevinde bulunacaktır. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da. bin dokuz yüz on dört yılı geldiğinde Dünya Savaşı'nda biz Mustafa Kemal'i üç cephede göreceğiz arkadaşlar. Bunlardan birincisi on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak Çanakkale cephesi. Arkasından Kafkas ordularına gönderilecektir Doğu Anadolu'da Kafkas cephesine. Arkasından da en son Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nda göreceğiz Suriye-Filistin cephesinde. Daha sonra da tabii ki Mondros imzalandıktan sonra dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle Karadeniz'e çıkacaktır, Samsun'a inecektir. Bir süre sonra devletle arası açılacak. Tabii ki rütbelerini sökecektir. Ondan sonra da milletin içine karışacak ve bu milletin lideri olarak Kurtuluş Savaşı'nı öncüsü olarak başarıya ulaştıracaktır. Süreç içerisinde biz bunları göreceğiz. Sadece askeri görev yerleri. Demek ki ilk görev yeri Şam beşinci Ordu, sonra Manastır üçüncü Ordu, arkasından gelen görev yeri işte hatta ondan sonra bir bin dokuz yüz dokuz yılında İstanbul'da otuz bir Mart olayını bastırıyor. Tarih sayfalarında ilk defa burada duyuyoruz aslında biz. otuz bir Mart olayını bastırıyor Hareket Ordusu'nun başında. Onun arkasından zaten bin dokuz yüz onda Fransa'da Picardy manevraları, manevralara katılıyor. Askeri tatbikat daha doğrusu. on bir on iki yıllarında arkadaşlar Trablusgarp Savaşı, arkasından da on üçte Sofya askeri ateşisi ve tabii ki Dünya Savaşı'nda üç büyük cephede bulunuyor.
Bunun dışında biz Mustafa Kemal'i tabii ki e, şöyle bakacağız. Hangi şehirlerde bulunmuş? Mustafa Kemal'in hayatını, fikir hayatını etkileyen şehirler hangileridir derse, e tabii yaşadığı şehirlere bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Hayatının e, şöyle başladığı, eğitim noktasının başladığı şehir Selanik. Çocukluğunun geçirdiği şehir Selanik. Tabii ki etkisi büyük olacaktır. Selanik o dönemde çok önemli bir şehir. Osmanlı'nın aslında batıya açılan penceresi durumunda Selanik. Yani batıdaki her türlü gelişmeler önce buralarda duyuluyor. Yani bir tampon bölge gibi düşünün arkadaşlar. İşte batıdaki her türlü gazeteler, dergiler, mecmuaların sayıları burada çıkıyor. Bir de liman şehri olduğu için hem demir yoluyla hem de deniz yoluyla Osmanlı'yı Avrupa'ya ne yapabiliyor? Bağlayan bir şehir, kozmopolit bir şehir, farklı kültürlerden insanların olduğu bir şehir. Tabii ki bu şehirdeki yaşamı Mustafa Kemal'e neyi kazandırmıştır? Hoşgörülü olmayı kazandırmıştır kişilik yapısına. Arkasından Manastır yılları ona neyi kazandırmıştır? Edebiyatla tanışmıştır. Tevfik Fikret'i okumaya başlamıştır. Namık Kemal'leri okumaya başlamıştır. Vatan millet sevgisi, milliyetçilik kavramı, efendime söyleyeyim inkılapçılık yönü, özellikle batıcılık yönü diyelim Tevfik Fikret'ten gelmektedir. Onun etkisi büyük olduğunu kendi itiraf ediyor. Arkasından İstanbul yılları, yani akademi yılları ve Harp Okulu ve Harp Akademisi yıllarında onun inkılapçı yönü oturmaya başlamıştır arkadaşlar. Üçüncü şehri İstanbul'dur. Dördüncü şehir arkadaşlar şöyle baktığımızda Şam'dır, ilk görev yeri yaptı. Şam beşinci Ordu, ama burada bir şeyi görmüştür. Devletin geri kalmışlığını görmüştür. Çünkü yani İstanbul'u görmüş, Selanik'i görmüş, Manastır'daki gelişmişliği görmüş ama Şam da devletin bir şehri. Şam'a gittiğinde şunu düşünmüştür. Devletin bir şehri ise devlet her tarafa eşit mesafede olabilmeli. Yani Şam'ın geri kalmışlığı onda farklı bir yankı uyandırmıştır. İlk görev yeri de burada. Hatta burada bir cemiyet kuracaktır kendisine. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Bunun da bir şubesini dediğim gibi Manastır'a geçtiğinde Makedonya bölgesinde açacaktır. Demek ki Mustafa Kemal'in kurduğu cemiyet nedir derlerse Vatan ve Hürriyet. Cemiyetin adı bu. Ama tabii ki şununla karıştırmayın. Mustafa Kemal bu cemiyeti kurmadan önceki yıllarda, gençliği döneminde, yani şöyle söyleyeyim, subaylığının ilk yıllarında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye. Daha sonra yol ayrımına geliyorlar. Oradan ayrılıyor. Şam'da kuracağı cemiyetin adı Vatan ve Hürriyet Cemiyeti oluyor. Daha sonra Sofya hayatı başlıyor. Askeri ateşelik görevinde bulunuyor. Yani askeri elçi gibi düşünebilirsiniz. Tabii Sofya'da e, Bulgaristan'ın başkentinde Bulgar Meclisi'ne giriyor arkadaşlar. İzlemeye giriyor yani zaman zaman. Demokratik yönüne katkıları olduğunu biliyoruz. Ve tabii ki beş şehri sırasıyla tekrar söyleyip bitiriyorum. Mustafa Kemal'in fikir hayatına etki eden beş şehir hangisi derlerse önce Selanik, sonra Manastır, arkasından arkadaşlar Şam, pardon İstanbul, Şam ve Sofya diye sıralamamız yeterli. beş şehirde Mustafa Kemal'in hayatına etki etmiş şehirler.
E tabi şimdi fikir hayatını etkileyen yerli ve yabancı düşünürlerimiz olacaktır. Bunları da bilmemiz gerekiyor. E zaten biz eğitim hayatından bahsederken bu düşünce adamlarının aslında adını andık, sizlere söyledik. Tekrar başlık halinde bakın kitabınız güzel bir tablo şeklinde vermiş. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen yerli ve yabancı kimlermiş? Bakalım hangi yönle etkilemiş? Ziya Gökalp, ünlü Türk düşünürlerinden arkadaşlar Ziya Gökalp gördüğünüz gibi. Özellikle hangi konuda etkiliyor arkadaşlar? Tabii ki milliyetçilik konusunda Ziya Gökalp diyeceğiz arkadaşlar. Milliyetçilik yönü. Namık Kemal'e baktığımızda vatan şairi olarak biliyoruz zaten biz Namık Kemal'i. Vatan konusunda, vatanseverlik konusunda Namık Kemal. Tabii ki yine milliyetçilik, Türkçülük konusunda Mehmet Emin Yurdakul. Tabii ki batıcılık yönü derlerse size özellikle batıcılık Tevfik Fikret. Gördüğünüz gibi inkılapçılık ve batıcılık yönünde Tevfik Fikret. Tabii yabancı yazarlara baktığımızda özellikle Fransız aydınının, Fransız devriminin daha doğrusu önde gelen aydınlarından, fikir babalarından Jean-Jacques Rousseau vatandaşlık bilinci konusunda, demokrasi bilinci konusunda, Montesquieu yine cumhuriyet konusunda, Voltaire bilim ve akılcılık konusunda Mustafa Kemal'in okuduğu, çok okuduğu ve tabii ki etkisi altında kaldığı, yani ne diyelim, şöyle diyelim, düşünce hayatının şekillenmesinde yön veren yerli ve yabancı düşünürler bunlar oluyor. Bunları da bu şekilde bilmemiz gerekli. Arkadaşlar e, bugünkü konumuz bu kadar. Mustafa Kemal'in hayatıydı. O yüzden siz şu başlıklarla bakarsanız tekrarınızı çok daha güzel yapmış olursunuz. Önce eğitim hayatına bakarsınız. Okullarını bir sıralarsınız arkadaşlar, hangi okullarda okuduğunu. Daha sonra görev yerlerine bir bakarsınız. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri nereden mezun oldu, neydi? Şu görevlerde bulundu diye bir sıralarız. Arkasından arkadaşlar hangi şehirler bunun yaşamını etkilemiş ve hangi yazarlar, düşünürler bu yaşamı etkilemiş? Bunları da zaten aldığımızda, tekrarını yaptığımızda bu kazanımı cebimize koymuş oluruz diyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler arkadaşlar.